Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Almanca A2 seviyesi konu anlatım videolarımıza kaldığımız yerden genitiv, sahiplik konusuyla devam ediyoruz. Bu konuyu yine modül bir ders şeklinde formatında sizlere sunuyorum. İsterseniz gelin direkt örnekler üzerinden giderek konuyu açıklayalım ve buradaki tabloyla bağlantısını kuralım arkadaşlar. Der Gast hat einen Koffer. Misafir bir valize sahip. Misafirin bir valizi var şeklinde bir cümle kuruyorum arkadaşlar. Der Koffer biliyorsunuz valiz demek. Der Gast misafir demek. Hat sahiplik bildiriyor. Dolayısıyla bir valizi var diyorum misafirin. Peki ben bu ifadeyi bu misafirin, çünkü sahip olan kişi der Gast ya, yani misafir. Misafirin valizi şeklinde ifade etmek istersem nasıl yapıyorum? Bakın yan tarafta. Das ist bu der Koffer, yani bir değişikliğe uğramadı görüyorsunuz. Zaten sahip olunan şey herhangi bir değişikliğe uğramıyor. Şimdi değişiklik zamanı geliyor. Der Gast demiştik değil mi? Bakın der maskülen bir isim. Dolayısıyla artikel nasıl bir değişikliğe uğruyormuş? Eğer derse des oluyormuş değil mi arkadaşlar? Ve bakın ES takısı var. Ya S ya da ES takısı, ikisinden biri. Bu da artikeldeki değişiklikten sonra ismin sonuna geliyor. İlgili ismin. Tek değişiklik bu arkadaşlar. Tek farklılık bu. Bu misafirin valizidir şeklinde çevirebilirim. Das ist der Koffer des Gastes. Bakın der Gast des Gastes'e dönüşüyor. Çünkü der'de artikel des'e dönüşüyor. Eğer belirsiz artikelse eines yapıyoruz arkadaşlar. Ancak ifadenin sonundaki E ve S takısı artık kelimeye göre değişiyor. Burada ES takısı gelmiş. Sadece T, S takısının geldiği kelimelerde, isimlerde oluyor. Dolayısıyla ilgili artikele bakıyorum. Belirli veya belirsiz artikele. Değişikliği yapıyorum. Sonrasında ismin sonuna ES takısı veya S takısı getiriyorum. Der artikeli olan isimlerde eğer sahip olan kişi, isim der artikeliyle başlıyorsa. Onun dışında herhangi bir değişiklik olmuyor. Bakın der Koffer zaten sade haliyle kalıyor. Tek değişikliğe uğrayan kısım burası oluyor. Peki Biz die artikeliyle başlayan bir isim kullansaydık. Örneğin die Lehrerin, kadın öğretmen. Kadın öğretmenin valizi deseydik nasıl bir cümle kullanacaktık? Yine das ist bu der Koffer valizidir. Kimin valizidir? Kadın öğretmenin değil mi? Bakın die Lehrerin. Peki die neye dönüşüyor? Der ya da einer'e. Der ya da einer. Burada hangisini kullanıyoruz? Çünkü die ile kullandık. Die diyelim. Die'yi der'e dönüştürüyoruz. Das ist der Koffer der Lehrerin. Der artikelindeki S veya ES takısı burada gelmiyor arkadaşlar. Olduğu gibi kalıyor sahip olan isim. Sadece die artikeli der'e dönüşüyor. Öğretmenin, kadın öğretmenin, bayan öğretmenin, kadın öğretmenin valizidir bu şeklinde bu cümleyi çevirebilirim. Peki valizin sahibi das artikeliyle başlayan bir isim olsa. Das Mädchen mesela kız demek bu. Kızın valizi deseydim nasıl bir ifade kullanacaktım? Das ist der Koffer. Tıpkı der artikelindeki gibi bakın des, das artikelinde de des'e dönüşüyor. Yine isim ES veya S takısı alıyor. Eğer belirsiz artikel kullanacaksam da eines'e dönüşüyor. Yine burada da der'le das'ın aynı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla das Mädchen ne oluyor? Des Mädchens oluyor. Bakın burada ES takısı değil S takısı geldi. Buradakinden farklı olarak. Der Gast'a Gastes demiştik. Des Gastes. Burada des Mädchens diyorum sevgili arkadaşlar. Peki sahip olan kişiler çoğul olsaydı, yani die, plural die ile başlasaydı ne oluyordu? Yine feminen isimlerdeki die gibi der'e dönüşüyor arkadaşlar. Zaten belirsiz artikel kullanmıyoruz bir ifadesine gelen çoğul isim olduğu için. Dolayısıyla sadece belirli artikel der'i kullanıyoruz. Die'yi dönüştürerek. Das ist der Koffer, bu valizidir. Kimin? Der, bakın die Touristen. Turistler diyorum. Ancak turistlerin valizi dersem der Koffer der Touristen diyorum arkadaşlar. Yine buradaki gibi herhangi bir değişikliğe uğramıyor. Değişiklik, yani sahip olan isimlerdeki değişiklik sadece der ve das artikeli olan isimlerde oluyor. Artikel des'e dönüşüyor her ikisinde de ve ilgili isme duruma göre S takısı veya ES takısı geliyor.
Plural yani çoğul ve feminen isimlerde ise die artikeli der'e dönüşüyor sahiplikte ve sonrasında isim olduğu gibi kalıyor. Bunları aynı şekilde des yerine eines yapabilirdik. Der yerine einer yapabilirdik. Yine des yerine eines yapabilirdik sevgili arkadaşlar. Evet, genitiv yapısını bu şekilde açıklamak istedim arkadaşlar. Sahipliği bildiren farklı yöntemler de var Almanca'da. Onlara da değineceğiz. Ancak genitiv konusunu bu şekilde işlemiş olalım. Örnekler üzerinden tabloyla eşleştirerek size sunmak istedim. Umarım faydalanırsınız. Çalışmalarınızda başarılar dilerim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, esen kalın.